Madrid'in güneyindeki Vallecas mahallesi sıradan insanların sıradan hayatları. O küçük semtte bir lise öğrencisi, arkadaşlarıyla sadece oyun diye başladıkları bir deneyin ardından aylar içinde tedavi edilemeyen nöbetler geçirmeye, görseller ve dokunmalar anlatmaya başlar. Bu Estefania Gutiérrez Lázaro'nun hikayesi. Estefania, Vallecas'ta ailesiyle yaşayan genç bir kızdı. Doğaüstü ilgi alanları ve arkadaş çevresi vardı. Öğrenci orada okulda arkadaşlarıyla birlikte bir Ouija benzeri planşet oturumu yaptıkları anlatılır. Öğretmenler oturumu bozdu. Ancak öğrenciler daha sonra kırılan planşetin içinden beyaz bir duman çıktığını ve Estefania'nın bunu soluduğunu iddia ettiler. Bu an vakadaki dönüm noktalarından biri olarak anlatılır. Zamanla Estefania'nın davranışları değişti. Uykusuzluk, halüsinasyonlar, aniden başlayan nöbetler ve epileptik tarzda bayılmalar. Aile önce tıbbi destek aradı. Doktorlar farklı değerlendirmeler yapsa da kesin bir tıbbi neden bulunamadı. Kısa süre sonra ev içi sorunlar şiddetlendi. Estefania'nın geceleri yüzü olmayan pelerinli figürler gördüğünü ve onları evine çağırdığını söylemesi aile içinde korkuyu arttırdı. Durumun fiziksel şiddete dönüşmesiyle olay zirve yaptı. Bazı kaynakların aktardığına göre 13 Temmuz 1991 civarında Estefania bir akrabasına veya kardeşine saldırdı. Ağızdan köpük geldiği, ardından ciddi bir katalepsi atağı geçirdiği, komaya girip hastaneye kaldırıldığı ve kısa süre sonra yaşamını yitirdiği rapor edildi. Otopsi raporları ani ve şüpheli ölüm şeklinde notlandı. Ölümün kesin nedeni kamuya net şekilde açıklanmadı. Estefania'nın ölümünden sonra da garip olaylar son bulmadı. Aksine yoğunlaştı. Aile, duvarlardan gelen çığlıklar, eşyaların kendi kendine yer değiştirmesi, geceleri yaşlı bir adam kahkahaları ve çıplak alev gibi görüntülerden söz etti. İddiaya göre 2 yıl sonra, yani 1 Kasım 1993 gibi belirtilen bir tarihte evde asılı duran Estefania fotoğrafının yalnızca yüz kısmının alev alıp yandığı rapor edildi. Bu tür olaylar aileyi evden uzaklaştırdı. Ailenin sonunda polisi aramasıyla olay resmiyet kazandı. Baş müfettiş Jose Pedro Negri ve ekibi evi inceledi ve polis tutanağına garip, açıklanamayan fenomenler olarak kapıların kendi kendine açılması, balkondan gelen yüksek sesler, duvarda pençe izleri, duvardan alınmış gibi yerde duran haç, yatak başında yapışkan kahverengi bir madde VB not edildi. Negri'nin raporu İspanyol polis dosyalarına geçmiş ve vakayı polis tutanağına geçen paranormal vaka olarak gündeme taşımıştır. Bu belgeler Vallecas davasını popüler kültürde resmiyete geçmiş bir paranormal vaka olarak öne çıkarmıştır. Sonuç olarak Estefania'nın ölümü resmi kayıtlarda belirgin bir doğal sebebe bağlanmadı ve ailesinin yaşadığı paranormal iddialar polis raporunda yer aldı. Vaka hem medyada hem de belgesellerde hem de Paco Plaza'nın 2017 yapımı Veronica filminde işlenerek geniş kitlelere ulaştı. Fakat bilimsel açıdan kesin bir açıklama hala yok. Dolayısıyla Vallecas hem trajedisiyle hem de üzerine örülen efsanelerle İspanya'nın en bilinen paranormal vakalarından biri olmaya devam ediyor.
Peki bu hikaye bizi iki farklı soruyla baş başa bırakıyor. Bir genç kızın ölümü arkasında tam olarak ne vardı? Tıbbi bir açıklama mı yoksa açıklanamayan bir şey mi? Ve ikinci olarak bir ailenin yaşadığı korku deneyiminin polis tutanağına nasıl yansıdığı bize ne anlatıyor? Korkunun belgelenmesi mi yoksa gerçekten müdahale edilemeyen bir fenomen mi? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazın. En ilginç teorileri sabitleyeceğim. Eğer bu tarz gerçek olayları ve gizemli vakaları merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolar yüklendiğinde ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kişinin bu hikayeyi öğrenmesini sağlayın. Bir sonraki videoda yine karanlık bir gizemin izini süreceğiz. O zamana kadar gözlerinizi dört açın.